Hadi git.
Mavi nerede? Aa, gördüm seni.
Ne arkamda?
Neredesin arkasında? Aa işte.
Aa ben Miraç.
Ben gidiyorum.
Ya bizi...
Miraç.
Miraç önündeki mavi hemen en öndeki. Lan o hani uzağa giden mavi o Yusuf Miraç Yusuf'dur Miraç.
Bu mu? Buraya girer mi?
Uzağa giden ha portala girdi. Portala girdi. Squid Game'e başlıyor. Lan ne çıkıyorsun kardeş? Kaybetti. <laughs> Nasıl yanıyorsun be?
Hı. Adam arkasına dönmüyor ki.
Şimdi Miraç'a tamam. Miraç bir dur elini çek kardeşim. Ha işte. Miraç sen de geçsene kardeşim. Bu Yusuf Squid Game'e gidiyor. Sen de geç.
Ne?
Geç en sondakine git de en sondakine git.
Ya git. Ya bir git.
Uy. Ay, Miraç sen hiçbir şey bilmiyorsun kardeşim. Hadi başlıyoruz. Miraç hemen şu başlangıç noktasındaki sen misin?
Hayır.
O zaman boş ver. Tamam reklam çıktı. Reklam çıktı.
İşte PUBG bu.
Başka oyuna geçiyoruz.
Dur. Şu imposter'a geçelim.
Hangisi?
Yusuf köpek balığına köpek.
Hadi imposter'a geç. Boş ver.
Hadi geçtik.
Ben imposter'dım. Ya ben köpek balığındayım.
İra ben imposter'dayım.
Ha impostersin sen şimdi.
He.
Dur dur. Ben de imposter'a geliyorum.
Sen yo şey katil misin değil misin?
Bilmiyorum.
Yusuf.
Nasıl bulacaksın?
Yusuf. Ondaki mavi sen misin? O zıplayan.
Hangisi?
He.
He.
Tamam. Bık.
Yo ben daha burada değil.
Aa, sen bu musun?
He.
Öndeki.
He. <laughs>
Atla.
Gitti.
Yere düştüm o.
<laughs>
Gördün?
He.
Ben adımı Yusuf yapacağım. Dur.
Yusuf hadi geçecek bunu.
Kardeşim bir dur.
Arka.
Ama bak takım adı yazıyor bak. Takım adı.
Yusuf ben kuleye gidiyorum bak.
Değiştir.
Kule kule.
Yusuf kardeş. Yusuf.
Kuleye gir.
Mesela kişi adını bana koyuyorsun ya.
Şu kuleye gir. Kuleye gir.
Kap.
Kuleye gir.
Boş ver ya.
Miraç adısının üstünde Yusuf yazıyor.
Kuleye gir.
Dur ben daha oynama. Kapanıyor.
Ay.